Rahmetli anneannem çocukken onun sözünü tutmadığım zaman sözü dinlenenlerden ol emi derdi. Üniversitede ders verdiğimde ya da kurumsal eğitimlerde ben bir eğitmenim, ders veriyorum ve kitlelere ders verdim. İnsanlar beni dinlediklerinde hep anneannem gelir aklıma. Hep çocukluğumda onun sözünü tutmadığımda bana sen hep konuş emi, insanlar da seni dinlesin dediği. Şimdi siz beni dinliyorsunuz ya, anneannemin bana kızdığı zaman söylediği sözler aklıma geliyor. Çocuklarınız yaramazlık yapabilir. Sizin sözünüzü de tutmayabilir. Onlara kızdığınız an gelecekte ne olmasını istiyorsanız bunu söylemeye ne dersiniz? İnsanlar genellikle beddua etmeye eğilimlidir. Hepimizin kızdığı, sinirlendiği durumlar olur. Otomatikman beynimiz negatif enerjiye meyillenir. Hemen bir ah etmek, hemen bir beddua etmek eğilimine geçebiliriz. Özellikle çok kızgın anlarınızda ağzınızdan çıkan sözlerin oluşum enerjisinin çok daha güçlü olduğunu biliyor muydunuz? Ama bir alternatif daha var. Kızgın anlarınızda dua etmek. Kızdığınız kişiye dua ettiğinizde hem o enerji alanını temizliyorsunuz hem de geleceğe, çocuklarınızsa bu, çocuklarınızın geleceğini oluşturuyorsunuz.